Bismillahirrahmanirrahim. Febieyyi alâi rabbikuma tukezzibân. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Rahman Suresi on üçüncü ayet. Bu ayet, Rahman Suresi boyunca defalarca tekrarlanarak Rabbimizin nimetlerine karşı farkındalık kazandırır. İnsan ve cinlere hitaben söylenir, gördüğümüz, tattığımız, duyduğumuz, yaşadığımız her güzellik aslında O'nun ikramıdır. Her nimetin kaynağı Rabbimizdir. Bu ayet bizi düşünmeye, şükretmeye ve nimetin ardındaki rahmet sahibine yönelmeye davet eder. Her tekrar kalbe şunu fısıldar: fark et, şükret, unutma. Allah'ım gözümüzün gördüğü, kalbimizin hissettiği, ruhumuzun tattığı her nimeti bize lütfeden sensin. Şükretmeyi bize nasip eyle, nimetlerini inkar edenlerden etme. Kalbimizi sana bağla, dilimizi nimete şükre açık tut. Amin. Kanalımıza abone olmayı unutma.